Merhaba arkadaşlar, ben Enes, size bugün 40 bin kupa alacağız ve hızlı hızlıca olmamız gerekiyor. Ve hemen başlatırım. Arkadaşlar, 29 Mayıs'ta PS4'ümüz geliyor. Yani bölümümüz PS4'ümüz geliyor. Ancak bunu haber vereceğim hepinize. Bunları eğer tabletin annem herkes saklanıyor ama neyse ne. Hadi hızlıca olalım. Kime daha iyi, kime hemen kime anlarız. Daha ha, gerçi günde yine video atmayı düşünüyoruz ama thank you. Değil mi? Ha. O da biri var. Ha. İnterneti var ya, döveceğim. Çok iyi. Yes. Yes. Bazılarının şeysi var. Hangisi kullanayım? Hadi şimdi kullanayım. Elevin Lovin'in geçen gün kostümü aldım. Yine almadım. Geçen gün. Önümüzde aydan 29 gün kaldı. 29 gün yok. Evet, 29. Bugün tatil olmuştu. Bu da daha iyi olmuştu. Şarjımıza daha kötü. İnternetten Allah kahretsin. Var, izi var. Evet, geçtik mi? Geçtik. Allah'ını seversen. <laughs> Abone unutmayın. 68 çok iyi. Evet. Like at ve abone unutmayın ve zor yaptım. Ve bunda yarın kostüm karakter geliyor. 12 gün sonra bundan da bir şey. Evet arkadaşlar, videomuz sonumuz geldi. Eğer video like ve abone unutmayın. Sizlere de bay bay.